Merhaba sevgili altıncı sınıflar. Bu haftaki dersimizin konusu ortak bölen, ortak kat, EBOB ve EKOK. Başlayalım bakalım. Ortak bölen neymiş? Şimdi gençler bizler bölenlerimizi, çarpanlarımızı hesaplıyorduk. Şimdi iki tane en az iki tane sayının bölenlerini ya da çarpanlarını hesaplayacağız ve bunlardan hangileri birbiriyle aynı diye kıyaslama işlemi yapacağız uzun uzadıya. Peki hatırlatmak isterim. Bizler sayılarımızın çarpanlarını nasıl buluyorduk? Demiştik ki örneğin on iki sayısı. on iki sayısını ben hangi iki sayının çarpımı şeklinde bulurum? Çünkü bu çarpanlar aynı zamanda bölenlerdir. Bir kere on iki şeklinde bulabilirim. Ardından iki kere altı şeklinde bulabilirim. üç kere desem dört şeklinde bulabilirim. Şimdi dört kere üç demem çünkü buradan sonrası tekrara giriyor. Tekrara girince biz ne yapıyorduk? Durma işlemi yapıyorduk. Şimdi sonrasında ne demiştik? U düzeninde sayılarımızı sıralayıp okuyorduk. Yani bu sayının çarpanları ya da bölenleri kimlermiş? birmiş, ikiymiş, üçmüş, dörtmüş, altıymış, on ikiymiş şeklinde bahsediyorduk. Ardından biz demiştik ki sadece bu yöntemle değil de bazen bölen yöntemiyle de yapabiliyoruz. Bölen yöntemini uygulayacak olursam on sekizi ele aldım. Peki ben on sekizi hangi sayılara bölebiliyorum? on sekizi bire bölebilirim, ikiye bölebilirim, üçe bölebilirim, dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölebilirim, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölebilirim. Ardından ona bölünmez, on bire bölünmez, on ikiye, on üçe, on dörde, on beşe, on altıya, on yediye bölünmez. Bir de kendine bölebilirim deyip direkt sıralı halde de yazabiliyorduk. Daha kolay olan yöntem çarpma yöntemi ya da gökkuşağı yöntemidir. Sayılarınızı bir yere kadar yazarsınız. Ardından gökkuşağı yönteminden ortadaki merkezdeki sayıyı bulduktan sonra gökkuşağı yönteminden diğer sayılarınızı da bulabilirsiniz. Şimdi bizler on ikinin ve on sekizin ne yaptık? Bölenlerini bulmuş olduk. Bölenlerini bulduktan sonra bakıyorum hangi sayılar birbirinin aynısı? Birler birbirinin aynısı, ikiler birbirinin aynısı, üçler birbirinin aynısı ve altılar birbirinin aynısı. O zaman bu arkadaşın ortak bölenleri kimlermiş? bir, iki, üç ve altıymış. Peki bu ortak bölenlerinin en büyüğü hangisiymiş? Yani EBOB'unu soruyoruz. Ortak bölenlerinin en büyüğünden bahsedersem kim var burada? altıya eşitmiş. Sizlerle bir iki tane örnek yapalım. Şimdi onun öncelikle çarpanlarını yani bölenlerini bulalım. yirmi için de aynı işlemi yapalım. Ortaklara karar verelim bakalım. on için başlayalım. on demek bir kere on demek, iki kere beş demek, üç kere hiçbir şey olmaz, dört kere olmaz, beş kere iki demek yazmayız arkadaşım. Neden? Tekrara düştük. O zaman onun bölenleri için ben ne yazacakmışım? bir, iki, on ve beş yazacakmışım. Hemen şuraya yazıyorum. bir, iki, beş ve on diye sıralı şekilde yazmış oldum.
Devam edelim bakalım. Aynı şekilde yirmiyi parçalayalım. yirmi bir kere yirmi demek, iki kere on demek, üç kere bir şey olmaz, dört kere beş demek, beş kere dörde dönmem. Demek ki benim çarpanlarım, bölenlerim de bundan ibaret. Sıralı yazacak olursam bir, iki, dört, on ve yirmi yazacağım. Şimdi bakıyorum. Peki hangileri birbirinin aynısı? Birler birbiriyle aynı, ikiler birbiriyle aynı arkadaşım. Bir de kim aynı? Onlar birbiriyle aynıymış. Ortak bölenleri bir, iki ve on diyorum. Ortak bölenlerin en büyüğü yani E B O B'unu soracak olursam ne diyorsun bana? on diyormuşsun. Peki on beş ve yirmi için de aynı işlemi yapalım. yirmiyi zaten parçalamıştık. Bir daha yapmamıza gerek yok. on beş için yapalım. Öncelikle on beşi parçalayalım. bir kere on beş demek ya da iki kere olmaz, üç kere beş demek, dört kere olmaz, beş kere üçe düştüğüm anda tekrar düştüm demektir. Ne yapıyorduk? Burada duruyorduk. Peki sıralayacak olursam bu sayının çarpanları ya da bölenleri bir, üç, beş ve on beşmiş. yirmiyi daha az önce bulmuştuk. Direkt yerine yazıyorum. Ne demiştik? bir demiştik, iki, dört, beş, on ve yirmi diye bahsetmiştik. Şimdi bakıyorum kimler aynı? Birler aynı arkadaşım. Peki daha sonrasında kimler aynı? Beşler aynı. Başka ortak var mı? Yok. O zaman biz diyeceğiz ki bu sayının ortak bölenleri bir ve beştir. Bu sayıların en büyüğü yani E B O B'u kimdir? En büyük ortak böleni kimdir? beştir deyip geçiyoruz. Şimdi gençler biz her defasında E B O B'u hesaplarken bu kadar uzun uzadıya uğraşmamıza gerek yok. Neden? E şimdi biz yirmiyi tek tek parçalayacağız, otuzu tek tek parçalayacağız, ardından ortaklarını bulacağız da en son en büyüğünü bulma işlemine girersek zaman kaybederiz. Peki ne yapacağız? Hemen bakalım. Ne yapıyormuşuz? Biz geçen haftalarda neyi öğrenmiştik? Bölen çizgisinde bu arkadaşların asal çarpanlarını bulmayı öğrenmiştik. Biz bölen listesi yöntemiyle bu sefer neyi buluyoruz? En büyük ortak bölenlerini buluyoruz. Bu işlemi yaparken şuna dikkat ediyoruz. Bizler ikisini bir arada işlemlerini yapıyoruz. Yani diyoruz ki çift sayımız varsa gene en küçük asal sayımız olan ikiden başlıyoruz. iki arayacağız on ikide ve on sekizde. Tek tek düşünüyorum. on ikiyi ikiye böldüm altı, on sekizi ikiye böldüm dokuz oldu. Peki ikisini de bölebildiğim için ne yapıyorum? İşaret koyuyorum. İster yıldız koy, ister ünlem koy, istersen nokta koy, fark etmez ama yeter ki diğerlerinden farklı olduğunu belirtecek bir işaret koy. Devam edelim. Şimdi arada en az bir tane çift sayı varsa ne yapıyorum? Ben mecburen gene ikiye bölme işlemi yapıyorum. altıyı gördüm çift, o zaman ikiye bölme işlemine devam ediyorum. altıyı ikiye böldüm üç, ancak dokuz ikiye kalansız bölünmediği için ne oluyor? Direkt aşağıya inmiş oluyor. Peki şimdi devam ediyoruz. üç ve dokuzu bölebilecek bir asal sayı arıyorum. ikiden sonraki asal sayım kim?
Takdir ilahi üç. O zaman ne yapıyorum? üçe bölme işlemi yapıyorum. üçü üçe böldüm. bir oldu. Burada on ikinin işi bitti. dokuzu üçe böldüm. O zaman neye ulaştım? üçe ulaştım. Biz burada demek ki daha devam edeceğiz. Yalnız şuna dikkat et. Hem ben üçü hem de dokuzu bölebildim. O zaman ne yapıyorum? Gene işaret koyuyorum. Peki devam edelim. Şu üçten de kurtulabilmek için ne yapıyorum? Gene bir üçe bölme işlemi yaptım. üçü üçe böldüm. İşlemin sonucu bire ulaştığı anda demek ki benim işim bitmiştir. Şimdi ben bir sayının E B O B'unu istiyorsam benim sağ tarafta işaretlediğim sayıları ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. O zaman iki kere üçten ne olacakmış bu arkadaşın E B O B'u? altı olacakmış diyoruz. Özel gösterim yaparken dikkat edersen ne yapıyorum? E B O B yazıyorum. Araya hangi sayıların E B O B'uyla uğraşıyorsam onları belirtiyorum. Ardından ortak bulduğum sayıları çarpma işlemi yapıyormuşum. E B O B bulurken biz en az iki tane sayıdan bahsederiz. ikiden farklı sayılar da olabilir. Yani üç tane dört tane sayıdan da bahsedebiliriz. Hemen bizler de bir örnek yapalım. on ile on beş. Hemen ben bölen çizgimi çizdim. Şimdi en az bir tane çift sayım olduğuna göre ne yapıyorum? Mecburen iki ile başlıyorum. onu gördüm, ikiye böldüm. beş diyorum. on beş bölünmediği için on beşi direkt aşağıya yazdım. Şimdi ikiden sonraki asal sayıma bakıyorum. Çünkü bu arkadaşlar tekler. Ne yapacağım? Bir sonraki asal sayıya geçtim. Bir sonraki asal sayım üç. Peki üçün bölünebileceği bir sayı var mı? Tabii ki de var. O zaman ne yapıyorum? üçü de yazdım. on beşi üçe böldüm. beş. O zaman devam ediyorum. beşi direkt aşağıya yazdım. Dikkat edersen şu ana kadar hiç ortak aynı anda bölebildiğim bir sayı olmadığı için işaret de koymadım. Peki şimdi bakıyorum. Bu sayılardan hiçbiri üçe bölünmez. Sadece asal oldukları için kendilerine bölünecekler. beşe bölünecekler. İkisini de bölebildiğime göre şöyle ben hemen bir yıldız işareti yaptım. beşi beşe böldüm bir. beşi beşe böldüm bir. O zaman diyorum ki arkadaşım, bu arkadaşın E B O B'u. E B O B diyorum. Parantez açtım. on, on beş daha matematiksel göstermek istiyorsam. E B O B on on beş için neymiş? Direkt beşin kendisine eşitmiş. E B O B eşittir beş demek de yeterli midir? Yeterlidir ama matematik kitaplarında şu ilk ifadeyi görürsün daha çok, bilgin olsun. Peki yirmi ile otuz için işlem yapalım. Şimdi ikisi de çift mis gibi sayılar. iki ile başlıyorum. İkisini de bölecek garanti. O yüzden ne yaptım? İşaret koydum. yirminin yarısı on, otuzun yarısı on beş. Şimdi on burada çift olduğuna göre demek ki ikiye bölme işlemine devam edeceğim. onu ikiye böldüm beş, on beşi bölemedim, aşağıya indi. Devam edelim. Ne yapıyorduk? Bir sonraki sayı olan üçü deniyorduk. üçe böldüm beş, üçe bölemediğim için direkt beşi aşağıya indirdim. Devam ediyoruz. Ne yapacağız? Bu sefer beşe bölme işlemi yapacağız. beş ikisini de böleceği için bir, bir deyip işlemi bitirdik. Peki E B O B diyoruz. İşleme başlıyoruz. E B O B yirmi otuz için eşittir diyorum. iki çarpı beşten ne olacakmış? on olacakmış. Ya da E B O B eşittir on demen de ne olur arkadaşım? Yeterli olur bizler için.
üç tane sayı vermiş. üç tane sayı verince de ne demiştik? Yine aynı işlemleri yapıyorduk. Peki yirmi bir, otuz altı, yüz yirmi altı diye yazdım. Çift sayılar çoğunlukta olduğu için hemen iki ile başladım. Diyoruz ki ikiye bölme işlemi yapalım. Bu sefer üçünü birden bölen sayıları ne yapacağım? İşaret koyacağım. iki tanesini bölmesi işime yaramaz. Şimdi yüz yirmi altı ikiye bölecek olursam altmış üç, otuz altı ikiye bölecek olursam on sekiz, yirmi bir bölünmüyor. Direkt aşağıya indi. on sekiz çift sayı olduğu için el mahkum bir daha ikiye bölme işlemi yapıyorum. dokuz, altmış üç bölünmez, yirmi bir bölünmez. Şimdi devam ediyoruz. yirmi bir, dokuz ve altmış üç. Bir sonraki asal sayım kim? üç. üçe bölünür bu arkadaşlar. üçü de. yirmi biri üçe bölsem yedi, dokuzu üçe bölsem üç, altmış üçü üçe bölsem yirmi bir arkadaşım. Peki devam edelim bakalım. Ne yapalım? Gene üç arayacağım içlerinde. üçü üçe böldüm bir, yirmi biri üçe böldüm yedi. Bu arada burada bölme işlemlerinde bir sıralama yok. İstediğiniz yerden, gözünüze kolay gelen yerden başlayabilirsiniz. Yeter ki şurada sıralamanız doğru şekilde gitsin. Yani ikiden sonra beş, yedi gibi rastgele sayılar gelmesin. Devam ettim. yedi oldu. yediye bölünmedi. üç, yediyi direkt aşağıya indirdim. Şimdi ne yapacağım? Şu yedilerden kurtulmak için de yediye bölme işlemi yapacakmışım. yediyi yediye böldüm bir, yediyi yediye böldüm bir. Bu zaten sonlanmıştı. Şimdi bakıyorum. Bu arkadaşların E B O B'u kim olmuş oldu? E B O B'ları arkadaşım tek ortak olan sayı üç olmuş oldu. Bir sayı daha olsaydı çarpma işlemi yapardım. Ancak yok. O yüzden ne yapıyoruz? Direkt E B O B yirmi bir otuz altı yüz yirmi altı eşittir üç de diyebiliriz. Ya da E B O B üç de diyebiliriz. Ama kitaplarda unutma E B O B der, parantez açar. Bazen E B O B'u büyük harfle yazar, bazen küçük harfle yazar, fark etmez. yirmi bir virgül otuz altı virgül yüz yirmi altı virgül der. Ardından da üç der geçer arkadaşım. Peki bizim ortak katlarımız neler? Biz katlarımızı bulurken ne yapıyorduk? Sayının bir ile iki ile üç ile beş ile çarpılmış hallerini buluyorduk. Ama unutma, her zaman biz bir sınır koyuyorduk. Sınır koymazsak bizim sayımızın sonsuz tane katı var diye de bahsetmiştik. Şimdi bazı katlarını bulalım diye bize bir örnek vermiş dört ile altının. Şimdi dördün katlarını hesaplamış. dört, sekiz, on iki, on altı, dörder dörder sayıyor yani yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz gibi. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz yani yaklaşık otuza kadar olan bütün katlarını hesaplamış bu arkadaş. Peki ortak olan sayılar kimler demiş? on iki ve yirmi dörttür diye bahsetmiş. Bize sorularda ya da sınavda soracak olursa der ki altmış ile yetmiş arasındaki, işte yetmişten küçük olan gibi gibi ifadelerle katlarımızı ne yapmak zorunda? Sınırlandırmak zorunda. Sınırlı olan şey ne olacak o zaman? Ortak kat olacakmış. Buradan da onu kopyalayabiliriz. Birlikte örnekler çözelim. Demiş ki elliden küçük katları için ortak olanlarını bulalım demiş. Şimdi onun katları nedir? on, on fazlası yirmi, otuz, kırk, elliden küçük dediği için elliyi yazamıyorum. yirminin katlarına bakıyorum. yirminin ta kendisi. Ardından bir yirmi daha eklersem kırk. Daha ekleyemiyorum çünkü elliden küçük dediği için. Peki bakıyorum kimler ortak? Sadece arkadaşım yirmiler ortak. Peki en küçük ortak katı yani ekoku ne olmuş oldu? yirmi olmuş oldu. Ekok dediğim şey en küçük ortak kat olacakmış.
Peki dördün elliden küçük katlarına bakalım. Yazalım şimdi. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk dört ve kırk sekiz diye yazdım. Daha fazla ilerleyemiyorum. beş için yapıyoruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elliyi yazamıyordum elliden küçük dediği için. Peki o zaman bakıyorum kimler birbirinin aynısı. Karşılaştıracak olursam bakıyorum ki yirmiler aynı. Ardından karşılaştıracak olursam bir de kırklar aynı. Daha da elliden büyük de olsa daha da fazla katlar gelecek. Peki bu arkadaşın en küçük ortak katı kimdir? Yani ekoku kimdir arkadaşım? yirmi olacakmış diyoruz. Dikkat ettin mi? Biz bölenlerde en büyük ortak böleni bulurken katlarda ne yapıyoruz? En küçük ortak katı buluyoruz. Yani kat işlemlerimiz sonsuz olduğu için ancak en küçüğüyle sınırlandırabiliyoruz. Ancak bizim bölenlerimiz sınırlı olduğu için en büyüğüyle işlemler yapıyoruz. Biz her defasında bu kadar uzun işlem yapacağız. Yani bize hep sınır verecek. E, biz bütün sayıları yazacağız ve ardından aa evet en küçük ortak katları altmışa altmış, yirmiye yirmi mi diyeceğiz? Tabii ki de hayır. Biz gene bu işlemlerimizi nereden yapabileceğiz? Gene bölen listesinden yapabileceğiz. Hemen ona bir bakalım. Bölen listesi yöntemiyle peki biz en küçük ortak katları nasıl buluyormuşuz? Şimdi az öncekisi gibi gene aynı sayıları bölmeye çalışıyorum ya da bire ulaşana kadar ne yapıyorum? Sayılarımı bölmeye çalışıyorum. En küçük asal sayıdan başladık. Çift sayılar zaten. onu ikiye böldüm beş, on ikiyi ikiye böldüm altı. Ardından çift bir sayım olduğu için ne yapıyorum? Gene ikiye bölme işlemi yaptım. altıyı ikiye böldüm üç, beş bölünmedi, direkt aşağıya geldi. Sonra bir sonraki asal sayım kim? ikiden sonra üç var. üçü üçe böldüm bir. Burada işim bitti. on ikinin işi bitti. Peki beşi bölemedim, aşağıya geldi. beşi de beşe bölerim. Ardından bir sonucuna ulaşırım. Şimdi arkadaşım dikkat ettin mi? Ben burada hiç ortak var mı yok mu diye araştırmadım bile. Neden? Sağ tarafta gördüğüm bütün sayıları çarpacağım çünkü. Burada gördüğüm bütün sayıları çarpacak olursam iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki kere beşten işlemin sonucu ne olacakmış? altmış olacakmış. O zaman biz ekok işlemi yapıyorsak sağ tarafta gördüğümüz bütün asal sayıları çarpıyoruz. EBOB'da unutma, ortak olanları sadece çarpıyorduk. Hemen birlikte örnek yapalım, pekiştirelim. yirmi ile on beşin ekokunu bulacağız. Şimdi ne yapacağım? Çift bir sayı olduğuna göre direkt iki ile başlıyorum. yirmi ikiye böldüm on, on beş ikiye bölünmez, direkt yazdım. Devam ediyorum. on çift bir sayı ikiye kesin bölünür. ikiye böldüm beş, on beşi bölemedim, gene benimle birlikte geldi. Ardından diyoruz ki peki ikiden sonraki asal sayı kim? üç. üçe bölünecek bir sayı var mı? Kesinlikle var. on beş. on beşi üçe böldüm beş. beşi bölemedim, aşağıya indi. Peki bu beşlerden kurtulmak için de beşe böldüm. bir, bir oldu. İşlem bitti. Bu arkadaşların ekokunu bulurken ne yapıyorduk biz?
iki ile ikiyi çarpıyorum dört, dört ile üçü çarpıyorum on iki, on iki ile beşi çarpıyorum. Demek ki bu arkadaşların ekoku kaç oluyormuş arkadaşım? altmış oluyormuş. Ardından on iki ile on sekiz için yapalım aynı işlemi. Şimdi ikiye bölme işlemi yaptık. altı, ikiye böldüm dokuz. Ardından şurada altı çift sayı olduğu için ikiye bölmeye devam eder. altıyı ikiye böldüm üç, dokuzu bölemediğim için aynen benimle birlikte geldi. Ardından bir sonraki asal sayım olan üçü deniyorum. üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç oldu arkadaşım. Şu üçten de kurtulmak için üçe bölme işlemi yaptım. Sonucum bir oldu. Şimdi ekokunu bulurken ne yapıyoruz? iki kere iki dört. dört kere üç arkadaşım ne olacak? on iki olacak. on iki kere üç ne olacak? otuz altı olmuş olacak. Demek ki bu arkadaşın ekoku neymiş? otuz altıya eşitmiş. Hatta matematik kitaplarında ekok der, parantez açar, on ikiye on sekiz diye belirtir, eşittir otuz altı diye bize güzelce gösterirmiş. Peki üç tane sayı verilirse bu arkadaşın ekokunu bulurken, yani en küçük ortak katını bulurken ne yapacağız? Yine aynı şekilde bölen listesi yöntemiyle işlem yapacağız. otuzu yazdım, kırk beşi yazdım, altmışı yazdım. O zaman hemen bölen listesinde çizdim. Başlayalım. Çift sayılar var. ikiye bölünecek garanti. altmış ikiye böldüm otuz, kırk beş bölünmez yazdım. otuz ikiye böldüm on beş. Ardından otuz çift bir sayı olduğu için kesin içinde iki vardır diyorum. otuz ikiye böldüm on beş, kırk beş bölünmedi, on beş bölünmedi. Bir sonraki asal sayım kim? üç. O zaman üçe bölme işlemi yapıyorum. on beşi üçe böldüm beş, kırk beşi üçe böldüm on beş, on beşi üçe böldüm beş. üçe bölünecek bir sayı var mı hala? Evet. O zaman üçe bölüyorum on beşi beş. beşler direkt aşağıya indi bölünmediği için. Peki son olarak beşe bölme işlemi yapıyorum ve her bir işlemi bitirmiş oluyorum. Bu arkadaşların ekokunu hesaplarken iki kere iki dört, dört kere üç arkadaşım on iki, on iki kere üç otuz altı, otuz altı ile de beşi çarparsam arkadaşım yüz seksenmiş. Bu arkadaşların ekoku eşittir yüz seksen diyebiliriz. Hatta matematik kitaplarında ekok der, bazen büyük harfle bazen küçük harfle. Hangi sayılar? otuz, kırk beş, altmış eşittir der. yüz seksen işlemini yapar. Bu arada sizler çarpma işlemini zihinden yapmak yerine alt alta yazıp da yapabilirsiniz. Devam etmiş, bize demiş ki siz bu arkadaşların E B O B'larını ve ekoklarını bulun, toplayın demiş. Hemen yapalım. O zaman ben otuz altı ile kırk sekizin E B O B'unu ve ekokunu hesaplamak için başlayayım. ikiye böldüm. İkisi için de ortak olduğu için ne yapıyorum? Yıldız koydum. ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük yirmi dört. Gene çift sayı oldukları için kesinlikle ikiye bölünürler. O yüzden işaret koydum. ikiye böldüğüm zaman dokuz, ikiye böldüğüm zaman on iki oldu. Şimdi arkadaşım bakıyorum çift sayı tek sayı baştaki. Mecburen gene ikiye bölüyorum. Ancak ne olacak? Birine bölünüp birine bölünmediği için işaret bu sefer koymuyorum. Devam edersem on ikiyi ikiye böldüm altı, dokuz ikiye bölünmedi, dokuzu aynen geçirdim. altı çift bir sayı ikiye böldüm üç, dokuz bölünmeyecek, gene aşağıya indirdik. Devam edelim. ikiden sonraki asal sayım kimdi? üç. üç ikisini de bölebileceği için işaret koydum. üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç oldu. Şu üçten de kurtulmak için son bir işlem daha yapıyorum. üçe böldüm bir dedim. Böylelikle ikisi de bire ulaştığı anda işlemi bitirdim. Şimdi gençler Biz demiştik ki biz bu sayıların E B O B'unu bulmak istiyorsak ortak olan sayıları çarparız. Ortak olan sayılar kimler? Şu yıldızlı olanlar. iki çarpı iki çarpı üç işlemim. Peki iki kere ikiden dört, dört kere üçten de ne olacak? E B O B'um benim on iki olacak. Peki ekokunu bulurken ne yapıyorduk? Ekok için sağ tarafta gördüğüm bütün sayıları çarpıyordum. iki var, iki var, iki var, bir tane daha iki var. Ardından üç çarpı üç varmış. Peki çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere üç kırk sekiz, kırk sekizde de arkadaşım üç çarpacak olursam yüz kırk dörtmüş. Demek ki bu arkadaşın ekoku. Peki bize ne diyor? Size zahmet şu on iki ile yüz kırk dördü toplayın. Eğer ben on iki ile yüz kırk dördü toplarsam, yani E B O B ile ekoku toplamış olursam işlemin sonucu ne olacak? yüz elli altı olmuş olacak. Peki yandaki işleme geçelim. Bu sefer yirmi ile elli için yapalım. yirmi ile elli birbirinden güzel çift sayılar. O zaman iki bu iki arkadaş da gayet güzel bölecek. O zaman işaret koydum. Şimdi yirmiyi ikiye bölecek olursam yani yarısı on, ellinin yarısı yirmi beş. Şimdi on çift bir sayı el mahkum ikiye bölme işlemine devam ediyorum. beş oldu, yirmi beş oldu. Peki yirmi beşe bölünmediği için direkt aşağıya indirdim. Devam ediyorum arkadaşım. Peki ben bu sayıları bir sonraki asal sayı olan üçe bölebilir miyim? Hayır, hiçbirini üçe bölemiyorum. O zaman bir sonraki asal sayım olan beşe bölme işlemini yapacağım. beşe hem beş bölünür hem yirmi beş bölünür. O zaman bu işleme ne yapayım? Bir tane yıldız koyayım. Peki devam edelim. Şuradaki beşten de kurtulayım. Hazır şu yirmi, yirmiyi bitirdim. bire ulaştım. elliden de kurtulmak için şu son beşi beşe bölme işlemi yapayım. bir olsun, işlemim bitmiş olsun. Bu arkadaşın E B O B'unu bulurken ne yapıyorduk? Yıldızlı sayılarımızı çarpıyorduk. iki çarpı beş bu arkadaşın E B O B'uymuş, yani onmuş. Ekokunu bulurken ne yapıyordum arkadaşım? Ekokunu bulurken bütün gördüğüm sayıları çarpıyordum. Sağ bölmedeki asallarımın hepsini çarpıyordum. Çarpalım. iki kere iki dört, dört kere beş ne olacak arkadaşım? yirmi. yirmi kere beşten de yüz olacakmış işlemimin sonucu. Demiş ki yirmi, otuz ve kırkın E B O B ve ekokların toplamını bulalım. üç tane sayımız olsa da bir şey değişiyor muydu? Hayır. Hemen sayılarımı yazıyorum. yirmi, otuz ve kırk diye belirttim. Şimdi hemen başlayalım. Bu sayılar birbirinden çift sayılar. O zaman ikiye hepsi bölünür. O yüzden işaret koydum. yirminin yarısı on, otuzun yarısı on beş, kırkın yarısı da yirmi oldu. Çift sayılarım var, kesin ikiye bölünecekler. O zaman onu ikiye böldüm. beş, on beş bölünmedi, aynen geldi. yirminin de yarısı on oldu. on çift bir sayı, mecburen gene içinde bir iki ararım. onu ikiye böldüm beş, on beş bölünmedi, beş bölünmedi. Her bölünmediğinde kalanlı olduğunda ne yapıyorum? Sayıyı tekrar aşağıya atıyorum. Devam ediyorum. Peki o zaman şimdi ikiden sonraki asal sayım olan üçe bölünecek bir sayı var mı? Evet var. on beşi ne yapıyorum? üçe böldüm. beş oldu. beş bölünmez, beş bölünmez. Direkt aşağıya attım. Peki şimdi beşler kaldı elimde mis gibi. O zaman ne yapacağım? beşe bölme işlemi yapacağım. Her birini böldüğü için ne yapıyorum? Yıldız işlemi yaptım ya da işaret koydum diyelim. beşi beşe böldüm. Her birisinde bir, bir, bir sonucuna ulaştım. Peki bu arkadaşın E B O B'unu hesaplayacak olursak şu yıldızlıların çarpımıydı. iki kere beşten demek ki E B O B'u neymiş? onmuş. Peki ekokunu hesaplayacak olursam Her birini çarpıyordum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beşmiş. Hemen çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört ile beşi çarparsam arkadaşım demek ki yüz yirmiye eşitmiş. E, bana ne demiş? Sen bir zahmet şu on ile yüz yirmiyi toparlayıver. on ile da yüz yirmiyi toplarsam arkadaşım işlemin sonucu ne olacak? yüz otuz olmuş olacak. Devam edelim. Demiş ki on iki ile on sekizin ekokunu bul. yirmi ile de otuz altının E B O B'unu bul. Peki bu iki sayı arasındaki farkı hesaplayın demeye çalışmış bize. Hemen iki ayrı bölen listesi oluşturuyorum şimdi. on iki ile on sekizin ekoku lazımmış. O zaman yıldızlılar lazım değil. Bana direkt bölme bölme yapıyorum. Peki ikiye böldüm ne olacak? altı ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm ne olacak? üç. Bölünmediği için dokuzu aşağıya attım. Devam ediyorum. üç ortak bu arkadaşlar için. üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç. Şu üç tane kurtulmak için üçe böldüm bir dedim. İşlemi bitirdim. Bu arkadaşın ekoku demek şurada gördüğüm bütün sayıları çarpmak demek. Peki hemen ekok diyorum. Çarpmaya başlayalım. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki kere üçten de ne olacak? Ekok otuz altıya eşit olacakmış. Peki devam edelim. yirmi ile otuz altının peki E B O B'unu bulalım. ikiye böldüm. İkisi de çift olduğu için kesinlikle bölünürler. on, bu arkadaş on sekiz. Çift oldukları için kesinlikle ikiye bölünürler. beş oldu. ikiye bölündü, dokuz oldu. Şimdi ikiden sonraki asal sayım kim? üç. üçe dokuzu üçe bölebilirim. üç olur. beşi bölemem. beş gelir. üçten kurtulmak için tekrar bir üçe böldüm. bir olur. beş gene aşağıya indi. En son olarak beşe bölme işlemi yaptım. bir olur. En son bir bire ulaştığım için işlemim bitti. Bu arkadaşın E B O B'unu bulurken ne yapıyorduk? Ortak olan sayıları çarpıyorduk. Bu arkadaşın E B O B'u o zaman iki kere ikiden ne olacak? dört olacak. Peki bize diyor ki otuz altı acaba dörtten kaç fazla? otuz altı o zaman dört çıkartırsam kaç fazlaymış dörtten? otuz iki fazlaymış diyoruz. Demiş ki iki sayının en büyük ortak böleni altıymış. O zaman diyelim ki E B O B eşittir altı. Devam edelim. En küçük ortak katı da iki yüz kırkmış. Ekok demiş eşittir iki yüz kırk. Bunu da yazdık. Peki sayılardan biri kırk sekiz ise demiş, diğeri kaçtır? Şimdi arkadaşım şöyle bir şey yapacağız. Ben kırk sekizi herhangi bir A sayısıyla bölen listesine yazacağım. Peki burada yazdığım sayıların her birinin çarpımı, yani kaç tane sayı yazıyorsa ne olacak? iki yüz kırka mı denk gelecek yazdığım sayıların çarpımı? Bunu bir kenara yazdım. Ardından ortak olan sayım altı. altı kimden oluşuyor bir kere? iki ile üçten oluşmuyor mu? Demek ki şurada bölen listesinde bir, iki, bir, üç kesin var. Peki iki yüz kırkı ben parçalarsam bölen listesinde altı alta yazması gereken sayılara ulaşırım. Hemen bakalım, iki yüz kırkı parçalayalım. ikiye böldüm yüz yirmi, ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, ardından üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Demek ki iki yüz kırk dediğimiz sayı ikinin bir, iki, üç, dört, dördüncü kuvveti çarpı üçün birinci kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti. Yani diyoruz ki biz buraya ikiden dört tane yazacakmışız. Peki hemen düzenleyeyim. Şuradaki üçü ikiye çevireyim.
İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Ardından ne yazacağım? üç yazacağım. Ardından beş yazacağım. Peki şu ikilerden bir tanesine yıldız koyacağım. Üçlerden de bir tanesine yıldız koyacağım. Neden? Ortak bölündükleri için. Peki bakıyorum o zaman. Diğer sayıyı bulmak için benim ne yapmam lazım? Şimdi arkadaşım kırk sekizi parçalayacak olsam kırk sekizden bana hangileri geliyor? Bir de ona bakayım istiyorum. kırk sekizi sen parçalayacak olursan hemen kalemin rengini değiştireyim. kırk sekizi parçalayacak olursak ikiye böldük yirmi dört, ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir dedik. Yani sen ikinin dördüncü kuvveti şu dört tane ikiye zaten kimden ulaşıyorsun? kırk sekizden ulaşıyorsun. Şu bir tanesine de nereden ulaşıyorsun? Gene kırk sekizden ulaşıyorsun. O zaman ben şu beşi kimden almışım? A sayısından almışım. Çünkü ben beşten hiç bahsetmedim. Ya da ortak olan sayılarım kimler bir de? Şu ikiler ve üçler. Bunları kimden alacağım? Gene A sayısından alacağım. O zaman A sayısının içerisinde iki var, beş var, üç var. O zaman bu sayım kaç olur? iki kere beş on, on kere üçten de A sayım ne olacakmış arkadaşım? otuz olacakmış. Zor, biraz zahmetli bir işlem. Çünkü e, bazı kuralları şu an hala daha bilmiyoruz EBOB, EKOK'la ilgili. O yüzden uzun yöntemden çözdük. Karşınıza çok nadir çıkar ama bir fikriniz olsun diye bu soruyu da sizler için çözmek istedim. Evet sevgili gençler, konumuzun gene sonuna geldik. Sizler okul kitaplarınızdan ve test kitaplarınızdan ortak bölen ortak katla ilgili bütün soruları çözmeye çalışıyorsunuz. Sorularınızı unutmayın. Maksimum iki dakika zaman veriyorsunuz. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı da lütfen unutmayın.